Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe Efe. Happy Wheels bölüm 3'ü çekiyorum. Evet, oyuna başlayalım. Bu arada 8 abone yükselmişim. Teşekkür ederim abone olanlara. Daha çok video gelecek artık. Şimdi alttan bir şeylere bakacağım. Neydi? Pogoma. BMX Park 1. Bakalım neymiş. Bisikletimi gideyim. BMX Park zaten 100 level Brawl dışında Happy Wheels'in yaptığı maplerde de var. 30 FPS iyi. Front left. Front jump. Allah. Of, öldüm ya. Jump yaptım. Stay grind. Ah be, öldüm. Change karakter. Uçan bir şey olsa helikopter yok. Noel Baba Rap diye olur. Ama Noel Baba. Nasıl? Noel Baba ile gidelim. Uhu! Noel vakti. Ah be, öldüm neyse. Zaten FPS de azalıyor. Ben de. Bakalım. Epic X Chess. Bisikletimle deneyeyim. Bakalım. Evet. Lan bizi kovalıyor şerefsiz. Hayır, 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 hayır. Oh, çocuğum resmen değil. Çocuğumu dövüyor geri zekalı. Hayır, ben öleceğim. Of. Hayvan. Hayvan oldu hayvan. Yuh. Bu bir şey yapacak ama ne yapacak? Bok gelirsin.
Şöyle çıkabilsem. Hı. Ya. Hadi. Hadi bir artık. Ne yapacaksın lan sen? Öyle mal mal oturmuşsun orada. Uf, 17 FPS kötü oldu. Ah. Böyle grab the top. Şöyle çıkalım. Ha, şuradan çıkayım, zaman kaybediyoruz. Zaten FPS düşük. Dodge Harpoon Bro. Bakalım. Ya. Böyle bölümleri hiç sevmem. Uf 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 uf. Kazandım bebek şeydi. Epic Death. Bakın. Bisiklet. Her zaman. Oh. Geber. Of. Of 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 of. Of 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 of. FPS bayağı düşüyor. Ananı bacını. Of, headshot bastım. Ananı bacını. Oha. Oha, nereme geldi lan o? Lan ilerle bisiklet. Ay. Lan lan. Çekilmiyor ki. Pim. Geber. Ananı bacını. Evet. Of, headshot yedik. Neyse. Yedik headshot'ı. Ne diyor? Catch the harp. Always to the die six. 6 kere ölmüyor. Loading. Yüklen lan şerefsiz. Ya ne boktan. Load complete. Ha, ölmüyorlar o. Dur. Ne diyor? I'll save you. Ay. Of, bu biraz şey olur. Bu ne ya? Boktan. It's not any cave. Üstüne hayvan gibi zıplar.
Bu mu şimdi? Hadi buraya da jump yapalım. Hadi. Bu mu şimdi? Of, adam fena kesilecek ama. Ne diyor? Yeah baby, I'm flying in space. Dünya geldi. Of. Of, bu da biraz şey. Of. Adamı manyak kesti. Kazandım farz edin arkadaşlar. Kazandım. Escape time. Bu ne lan? Hayır. Of. Oh. Hadi kazandım. Lan. Tam kazandım. Ne diyor? Glass break hard. Bakalım. Bisikletimizle girelim. Oo, severim glass break'leri. Geber. Ananı bacını. Medium. FPS'miz de iyi. Nazar değmesin FPS'imize. Ne? İyi mi? Edemedim. PewDiePie. Reklam yapmayalım. Chuck Norris. Chuck Nuri. Norris. For the win. For the win. Ha, ha. Ananı. Ah, kazandım. Evet. Rate and save. Save Wheels. Battle Run. Death Machine. Bakalım Death Machine'imize. Bakalım nasıl. Bu ne şimdi? Press B hold Death Machine right shift to shoot. Shift. Oo, güzelmiş. Bayağı güzelmiş. Ananızı bacınızı siktim. Ya abi. Ya shift. Hay ben senin shift gibi. Ya hay. Hadi. Ya.
Hadi. Hadi hadi. Hadi. Haydi haydi. Uf. Yapan çok güzel yapmış arkadaşlar. Valla yapan manyak yapmış bölümü. Bu çok güzel yapmışlar. Kaçıncı dakikadayız? 10. dakikadayız. Bir de son şu BMX parka bakayım. Ondan sonra videoyu keserim. Arkadaşlar. Sizin için video. Hadi. İyi şu an FPS'miz maşallah. Hadi. Hadi. Ha. Ne zamandır çekmedim Happy Wheels, çekeyim dedim sizin için. Hayır hayır. Bir daha başlatacağım. Lan. Of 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 of. Hadi hadi. Oh, başardım başardım. Vallahi başardım. Hadi bakalım. Hadi. Bu ne ya? İşaret gösteriyor. Slowly. Bok. Ne oldu lan? Hayır. Son bir kere. Arkadaşlar son bir kere yapacağım. Bu son deneme. Ölürsem öldüm. Sıkılmayın. Sıkıldıysanız geçebilirsiniz. Hadi hadi. Of ya. Neyse. Çek. Bir şey var mı burada? Don't go too hard. Burada bir şey vardı. Ha şu. Bakın ne bakmış. Of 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 of. Zor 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 ya. Bir deneyelim biraz. Lan.
Kazandım. Ama geldim, haksızlık geldim, kazandım sayarım. Geldim geldim. Bana ne? Dead Ball 3 ne ya? Saçma saçma şeyler. Ne diyor? Let's go space. Tamam. Öldüm. Bu ne ya? Saçma bölümler. Neyse, saçma saçma bölümler. Bir daha deneyeceğim. Olmuyor. Ne diyor? Eject yourself. Bu ne ya? Saçma saçma bölüm yapıp kafamı bozmayın lan. Akşam akşam beni delirtmeyin. Oh, kazandım manyak. Evet arkadaşlar, bitiriyorum. Evet bölümü. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kesiyorum arkadaşlar. Bye bye.